O bakanın iyi
Abi sen alıcı, alıcı gibisin.
He?
Aldın galiba arabayı.
Ya alabilsek de. Yok çıkmadık, bu sene bitmiş. Seneye de bitmiş. Ondan sonraki sene de bitmiş.
Peki nasıl buldun? Arabayı nasıl buldun?
Ha?
Arabayı nasıl buldun? Güzel mi?
Araba çok güzel de eksikleri var.
Mesela?
Mesela şu bak. Bak şurası, geriye şurası güzel. Burası güzel ama şurası olmadı.
Abi
Fotoğraf çektireceğiz abi.
He.
Arkası da olmadı.
Gel.
Bak şurası da olmadı. Gel göstereyim sana. Bak her şey çok güzel. Ama şimdi şu yakışmamış bak buna. Görüyor musun?
Ha.
Bak. Dacia değil ki bu ya. Bu Togg ya. Togg'a bu olmaz.
Ne yapmak lazım ona?
Daha kaliteli plastik kullanacağız.
Mesleğiniz abisin? Meslek ne?
Ben mi? Ben bunun mesleğinden geliyorum. Otomotiv mühendisi.
Ha.
Bak güzel değil yani.
İsim...
Emekliyim gerçi ama bak bu olmadı.
Anladım. İsim ne sizin?
Şunu boş ver sen.
Boş ver iyi abi. Otomotiv mühendisi dedin değil mi?
Evet.
İlk defa bu kadar eleştiren o gördüm de.
Ya bak şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Her şeyi 10, yok 10, dört dörtlük güzel diye olmaz.
Olmaz zaten. Evet.
Anladın mı? Mutlaka bunda da eksikler vardır yani. Yok bir şey yok.
Aynen.
Ama bu eksikleri söyleyeceksin ki bunları düzelteceğiz. Anlatabildim mi?
Aynen öyle.
Şu, mesela bu arabaya orası yakışmamış.
Anladım.
Anlatabildim mi? Şu kapı vantilatörün altları yakışmamış. Yani oralarda daha kaliteli malzeme de yapabilirlerdi.
Daha kaliteli malzeme. Aynen.
Yoksa arabaya diyecek yok. Anlatabildim mi?
Peki vatandaşın da ilgisini hor görenler var. Hatta vatandaşla alay edenler var. Bu konuda ne düşünürsün?
Ya vatandaşlar niye alay etsinler ki ya? Saçmalıktan başka bir şey değil. Gurur duymamız lazım bu araba için. Bizim neyimiz vardı ki şimdiye kadar? Tofaş, Şahin, Tempra. Onlarla şey yaptık biz. Şimdi böyle bir araba çıkmış ortaya.
Evet.
Çok güzel ama yani mükemmel olması lazım. Çünkü bunun kaç tane ortağı var? 5 tane ortağı var. 5 kişi yapıyor bunu. Yani dört dörtlük olması lazımdı. Ama ileride olur inşallah.